Herkese merhaba. Size bugün e, karavanım için aldığım hidrofordan, basınç tankından bahsedeceğim. E, internette çok araştırdım fakat e, bunun bir videosuna ulaşamadım. Bazı teknik verileri var ama e, on bir litre dakikada basan bir hidroforum var. Bunun ne kadar bastığını görsel olarak bir türlü bulamadım. Belki alacak olan arkadaşlara yardımcı olur diye bu videoyu çekiyorum. Şimdi şöyle Seaflo'nun on iki volt yaklaşık sekiz amperlik bir hidroforunu aldım. Gene Seaflo'nun bir litrelik basınçlandırma tankı var elimde. Ve şöyle de bir havuzumuz var. Ben bağlantıları yaptım, bir denemesini yaptım. Gayet güzel çalışıyor. Fikir sahibi olmak için de bir video çekeyim dedim. Belki karavancı, tekneci arkadaşların işine gelir. Şimdi elimde hortumun çıkışı var. Basınçlı olduğu için otomatikman hidrofor durdu. Şimdi açıyorum. Ve hidrofor devreye girdi. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir bir buçuk metre çok rahat basıyor. Boştayken. Elinizle tutma şansınız çok zayıf. Tutamıyorum. Kapattığım zaman otomatikman duruyor. Bıraktığımda tekrar başlayacak. Dediğim gibi on bir litre dakikalık bir hidrofor. Umarım bu veriyi arayan arkadaşlar olursa yardımcı olur. Aynen bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.